Oldu. Fıstık fıstık bir bebek yeleği yaptım ve pratik bir şekilde ördüm ve size de anlattım. Şöyle bakın, pomponları biliyorsunuz pompon aparatıyla yapıyorum. Şurada da ipimi iki kat yapıp şöyle biraz orta kalınlıkta zincir çekerek tamamladım ve bu güzel yeleği sizlere de anlatacağım. Sizler de yapın. Umarım beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Yine yeleğimde iki tane tığ kullandım. üç milimlik tığımı şu roba kısmında kullandım. üç buçuk milimlik tığımı da örnekli kısmında kullandım. Hani yumuşak düşsün, böyle çok sert bir yelek olmasın diye biraz daha yumuşak hale getirdim. Bebek iplerinin hepsiyle yapabilirsiniz. Bütçenize uygun hangi ip almak istiyorsanız onu alıp yapabilirsiniz. Çünkü artık iplerimiz çok pahalı. O yüzden bütçenize uygun iplerle yapabilirsiniz. Şöyle, o zaman ne yapalım? Haydi örmeye başlayalım. Evet, önce tığımızla ipimizi birleştirelim ve zincir çekmeye başlayalım. Böyle uzun bir zincir çekin. doksan doksan beş tane kadar bir zincir çekin. Fazlasını keser atarız. Çünkü zincirin üzerine kuracağım. Kolayca yapmış olacağız. Çekelim şimdi uzun bir zincir. Şöyle bakın, çektim. İnanın ki saymadım. Şimdi tığımın üzerine ipimi aldım. Dördüncü zincire batarak bir trabzan yaptım. Bu zincirimizi de sayacağız. Yani burada bir trabzan bu. Bu yaptığım iki. Sıradaki zincirime batırdım. İki telinden alarak bir trabzan yaptım. Sıradaki zincirime bakın böyle on altı tane bu şekilde yapacağım. iki, dört, altı, on altı tane olana kadar öreceğim. on altı tane yaptım. bir, iki zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Son battığım trabzanın battığım yere batıracağım. Bakın buraya batırdım ve buraya bir tane trabzan yaptım. Burada önü yapmış olduk on altı tane ile. Şimdi kol için on dört tane yapacağız. Bir taneyi bu aynı yere batarak yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şöyle on üç, on dört. Bakın on dört tane de kol için ayarladık. iki zincir, bir, iki zincir. Yine son battığım trabzanı battığım yere batırdım ve bir tane yaptım. Bakın burada bir V oluşturdum. Şimdi buraya yirmi iki tane yapacağız. Bununla birlikte arka burası da arkayı yapacağız. iki, yirmi iki tane trabzan yapacağım. Evet, yirmi iki tane de arka için yaptık ve geldik ikinci kolu yapmaya. İki zincirimi çektim ve yine ne yapıyorduk? En son battığımız trabzana batıp on dört tane trabzan yapıyoruz. Birinciyi yaptım. on dört tane yapacağım şimdi. üç, dört, beş, on dört tane ikinci kol için iki zincir, bir, iki zincir ve yine son battığım yere batırdım. Trabzanımı yaptım. on altı tane trabzanımız olacak. Birinciyi yaptık. on altı tane ile de ikinci önü ayarlamış olacağız. on altı tane yapıp geliyorum. on altı taneyi yaptım ve ikinci önü de tamamladım ve burada zincirim fazlası kaldı. Şimdi ne yapacağım burada? Şuradan sayacağım. bir, iki, üçüncüye makasımın ucunu taktım. Tek kanadını kestim mi? Bakın şunu aldım. Burayı da sıkıca çektim ve kapattım. Şöyle. Bunu da kenarını tığlarken kaybedebiliriz ya da burada iç kısımda saklayarak devam edersiniz. bir, iki, üç. Çevirdim örgümü. Şimdi bu zincir bu trabzanın, bakın birinci boşluğun, bunu trabzan olarak kullanacağız. İkinciye batırarak trabzanlarımı yapmaya başlayacağım. Hepsine birebir batacağız. Bu kısımlarda hiçbir işlem yapmıyoruz. Birebir batarak zincir olan yere kadar örüyoruz.
Evet. Zincirime kadar olan yere geldim. Şimdi burada bu zincirin içine iki tane trabzan. bir, iki. iki zincir. Tığıma ipimi aldım. Aynı boşluğun içine iki tane daha. bir, iki. dört tane artırma yapmış oldum. Bu aradaki boşluğa birebir batarak öbür üç tane kalan zincirli yerime de aynı işlemi yapacağım. Bu sırada on altı tane artırma yapmış olacağız. Bir kere daha göstereyim. Birincide ne yaptıysak geriye kalan üç tane de aynı işlemi yapıyoruz. Burada bir kere daha göstereceğim. Bakın. Boşluğa geldim, zincirli boşluğuma. Zincirin içine iki tane trabzan. bir ve iki. iki zincir. Aynı yere iki trabzan. Yine dört tane artırmış oldum. Şimdi buraya birebir batarak buna da aynısını, buna da aynısını yaparak sıramızı tamamlayacağız. En sona geldiğimizde bakın burada dedik ki bu zincirimizi de trabzandan sayacağız. Bu zincirin tepe noktasına batırıp bir trabzan yaptım. Şu an şuradaki sayım on altı oldu bununla birlikte. bir, iki, üç zincir çekip örgümü çevirdim ve yine zincir olan yere kadar bu kısma birebir batacağım. Birinciyi bıraktım, ikinciden devam edeceğim. Oraya kadar birebir batalım ve örelim. Evet. Bu sıramızda bir trabzan, bakın bir, iki zincir, bir trabzan. İki tane artırmış oldum. Bir alt sırada dört, bunda iki. Ve yine öbür üç yere de aynı işlemi yaparak sıramı tamamlayacağım.
Şöyle göstereyim bakın. Öbür üçüne de bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapacağız. Evet, bakın bir, iki, üçüncü sıramızı da bu şekilde oluşturduk. Bundan sonrası tekrarlı olacak. Nasıl tekrarlı? Çevirdim. Şimdi yine zincirli olan yere kadar gelelim, göstereceğim. Bu aralar sadece birebir batmalı. Evet. Şimdi burada ilk artırma yaptığımızda dört tane artırmıştık. Burada iki tane artırdık. Şimdi dört artıracağız. iki trabzan, bir, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan. Bir sırada dört tane, bir sırada iki tane, bir sırada dört tane. Bunun üstündeki sırada iki, bunun üstündeki sırada dört olarak artıracağız. Yani dört, iki, dört olarak bu şekilde artırmalarımızı tamamlayacağız. Toplamda on sıra örüyorum ben. Mesela bir iki yaş daha büyütmek isterseniz eğer, on bir sırada, on birinci sırada yine bu şekilde dörtlü artırırsanız mesela iki yaş için yaparsınız. Bu büyür. Çünkü on altı tane artırma birden eklemiş olacağız ve bu da yeterli bir sayı olacak. Ama altı aydan bir buçuk yaşa kadar bu benim anlattığım yelekler olur. Hatta çocuk büyür, yelek de büyür. O da ayrı bir e, konu. İsterseniz on birinci sırayı, on ikinci sırayı ekleyerek büyütebilirsiniz. Yaka kısmı üç yaşa kadar olur. Şimdi on sıra örüp geleceğim. dört, iki, dört, iki, dört olarak on sıramı tamamlayacağım. onuncu sıramızda e, dört tane artırmış olarak tamamlayacağız. Yani onuncu sıramız dörtlü artırmaya denk gelecek. Umarım anlatabildim. Şimdi on sıramızı örelim ve gelelim. Evet güzellerim, bakın yaptım. Robam hazır. Şimdi örneğimizi yapmaya başlayacağız ve kollarımızı da ayıracağız. Hemen buradan üç zincirimi çektim. Bakın. Burada sadece trabzanlar yaparak ilerleyeceğim. Ve kolları bırakacağım. Şimdi zincir olan yerimize kadar birebir trabzanlarımı yaparak gideceğim. Bu arada tığımı kalınlaştırdım. üç buçuk milim tığımı aldım elime. Onunla devam edeceğim.
Zincirime kadar geldim. Bu zincirimin içine bir, iki, iki tane trabzan yaptım. İpimi aldım, bakın kolu bıraktım. Tekrar öbür zincirli yerimi elime aldım ve buranın da içine iki tane trabzan. Şöyle dört tane artırmış oldum. Öbür kol oyumuna kadar gideceğim ve orada da aynı işlemi yapacağım. Evet, öteki kol oyumuna geldim. İki tane zincirin içine trabzanımı yaptım. İpimi aldım ve öbür zincirli köşeyi alarak iki tane de buraya trabzanı yaptım. Şöyle. Bakın çok güzel bir kol genişliği bu. Çok ideal bir genişlik. Güzel oldu. Şimdi sıramı tamamlayacağım. Evet, kol yerlerimizi ayırmış olduk ve şimdi başlayacağız örneğimizi yapmaya. üç zincir çekip örgümü çevirdim. Şimdi birinci trabzanı bırakacağız. İkinciye bir tane trabzan yaptım. İkinciye de bir trabzan yaptım. üç tane ince bir kenar biyesi hazırladım. Burada bir zincir çektim. Bir değil ikinci trabzana, bakın birinciye değil ikinci trabzana batırdım. İpimi uzattım. Trabzan boyu kadar uzatın. Tekrar bir kere daha sardım ve bir kere daha sardım. Üç defa sardım. Birini bıraktım ve geriye kalan ikiyi birlikte çektim. Bir, iki zincir, tığıma ipimi aldım. Bir, iki, üçüncü trabzana batırdım. Bir, iki, üç defa sardım. Çektim. Bakın bir taneyi bıraktım ve ikisini birlikte çektim. Bir, iki zincir, bir bıraktım, iki bıraktım, üçüncü trabzana batırdım. Ve bir fıstık daha yaptım. Topladım ve bağladım. Bakın. Bir, iki zincir, bir, iki, üçüncü trabzana bir tane fıstık yaptım. Bakın.
bir, iki zin sıkı çektiniz eğer gerdiyse zincirinizi üç de çekebilirsiniz. bir, iki, üçüncüye batırdım ve üç defa sardım. bir, iki zincir, bir, iki, üçüncüye sardım. Tüm sıra boyunca bu işlemi yapacağız. Yani böyle fıstık yaparak ilerleyeceğiz. Sıra sonunda başladığım gibi bitireceğim. Bir zincir çektim. bir, iki, üç trabzan yapacağım. Üçüncü zincir tepesi olacak. bir, iki ve bakın bir taneyi de zincirin tepe noktasına yaptım. Şöyle. bir, iki, üç zincir çekip örgümü çevirdim. Bir ikinciye batırdım ve bu kenardaki üç taneyi yaptım. Şöyle. Evet, şimdi bu boşluğun içine bir trabzan, sıradaki boşluğun içine üç trabzan. bir, iki, üç. Öbür boşluğun içine üç trabzan, bir, iki, üç. Öbür boşluğun içine üç. Bütün boşlukların içine üçer tane trabzan yaparak yine sıramı tamamlayacağım. iki ve üç. Bütün boşluklara üçerli trabzanlar yapacağım. Bakın şöyle. iki, üç. Ve görüntüm bu şekilde. Evet, bakın başladığım gibi de bitirdim. Yine döneceğiz. bir, iki, üç zincir çektim ve örgümü çevirdim. Önce bu baştaki üçü tamamlayalım. İkinciye batırdım. Şöyle. Burada bir zincir çektim. Bakın burada aralara gireceğiz artık. Burada örneğimizi kurmak için böyle yapmıştık. Şimdi şu ara boşluğa bir tane, bakın bu fıstıklar birbirinin üstüne denk gelecek. Şu ara boşluktan bir, iki, üç defa sardım. Topladım ve bağladım. Bakın araya yaptım. bir, iki zincir, bir, iki, üç bıraktım. Bakın fıstığın üzerindeki boşluğa yine bir fıstık yaptım. Şöyle. bir, iki zincir. Geldim öbür fıstığın üzerindeki boşluğa.
Ve böyle. Bakın bunlar şimdi küp küp çıkacaklar böyle. Bir, iki zincir araya üç. Gördünüz mü? Bir, iki zincir öteki araya ve modelimiz böyle devam edecek. üç. Bakın. Bir karış boyuna gelene kadar bu şekilde yapalım ve gelelim. Evet güzelliklerim, bakın ördüm ve fıstık fıstık bir yeleğim oldu yine. Şimdi bir karış boyuna gelene kadar ördüm. Ben kenar tığlaması yapacağım. Bakın bu şekilde de bırakabilirsiniz. Yani bu, bu şekilde de bitmiş halinde gol kenarlarını tığlayarak bitirebilirsiniz. Ya da ben bunda bir kenar tığlaması kullanacağım yine. Fıstıklı bir kenar tığlamam var biliyorsunuz. Onu yapacağım ee, ve örgümü tamamlayacağım. üç zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Bakın hemen buraya dibe batırıp bir, iki defa sardım ve hepsini birlikte çektim. Bir kere de bağladım. Şuraya ölçerek batıracağım. Bakın. bir, iki, üç zincir. Hatta burada dört çektiğimiz zaman bakın şöyle bir görüntü oluşturuyor. iki defa sardım. Hepsini birlikte çektim ve bağladım. Bakın. Şöyle bir halkalı yapabilirsiniz. Bakın duruşu şu şekilde duruyor. bir, iki, üç, dört. İki kere sararak bir fıstık yaptım. Şurayı tuttum. Hepsini birlikte çektim ve bağladım. Şöyle göstereyim bakın. dört zincir çektiğimizde üstte de şu görüntüyü oluşturuyor. üç, dört. Bütün etrafını dolaşıp başladığım noktaya geleceğim. Şuraya kadar geleceğim ve güzel bir tığlama olacak. İsterseniz yapın, istemezseniz yapmayın. bir, iki, üç, dört. Şöyle şuraya batalım bir önüne. Bakın ben bunu çok beğeniyorum ve güzel duruyor. Bütün etrafını tığlayıp başladığım noktaya geleceğim.
Evet arkadaşlar, tığlama işlemimi de bitirdim. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir yeleğimiz oldu. İpimi iki kat yapıp bir zincir çektim. Boynuna bağcık takacağım. İsterseniz düğmeli de yaparsınız. İki tane de pompon yaptım. Pomponlarımı da aparatla yapıyorum. Şöyle bırakalım buraya. Ben şimdi bunları takacağım ve bitireceğim. Umarım beğenirseniz siz de benimle birlikte yaparsınız. Daha çok bebek yeleği yaparız birlikte. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için, ilginiz için. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, abone olup benimle kalın.